Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nisa. Bugün sizlere nasıl yukarıdaki tişörtün alınabileceğini göstereceğim. Evet arkadaşlar, tişörtümüz bu şekilde görünüyor. P K X D temalı bir tişört. Şimdi size nasıl alınacağını göstereceğim. Ama video geçmeden önce like atıp ve abone olmayı sakın unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Google'a giriyoruz ve buraya P K X D yazıyoruz. Ve P K X D yazınca karşımıza böyle bir site çıkıyor. Bu siteye giriyoruz. Evet arkadaşlar, bu siteye girince şurada yukarıda gördüğünüz gibi üç tane böyle çizgi olan bir yer var ve buradan promo kodu seçiyoruz. Ve burada siz hesabınızı kaydettiyseniz bu e-mailinizi ve hesabınızın şifresini giriyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar karşınıza böyle bir yer çıkacak. Buradan Redeem Promo kodu böyle yakınlaştırıyorum. Redeem Promo kodu tıklıyorsunuz ve şimdi göstereceğim kodu yazıyorsunuz. Ve arkadaşlar ekrana yazdığım kodu giriyorsunuz ve redeem diyorsunuz. Ben kullanamıyorum kodu çünkü ben kullandım. Ama siz redeem dedikten sonra size hesabınıza ulaştırıldı gibi hesabınıza yani ulaştırıldı gibi şeyler söyleyecektir. Sonra hesabınıza girip hesabınıza girdiğinizde ödül verildi dediğinde oradan alabilirsiniz. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.